En yerinde çok önemli kaleler yaptırmıştık. Daha sonra da bu kalelerden vazgeçtik, tabyalar inşa etmiştik. Ve bu tabyaların da Fransız mimarisi ve topları da Almandı. Ve burada mükemmel bir hazırlık yapmıştık. Ama İngilizler bu hazırlıklarımızı biliyor ve daha sonra da bizi küçümsüyordu. 10 hat mayında döşemiştik. Ama bu 10 hat mayının iki hattını temizlemek için trol gemileri geldiler, mayınları temizliyorlar. Akşam olunca da Boğaz'ın en geniş yerinden geri dönüyorlar. Ama Baykuş tabyasındaki askerlerimiz bunları çok iyi gördü ve hemen komutanlar bildi. Bakın Nusrat Mayın gemisi Boğaz Komutanlığı'nda hemen 7-8 Mart gecesi onların manavra yaptığı yere 26 tane mayını döşedi. Ve daha sonra da bütün hazırlıkları bitirdik. Ama İngilizlerin hava kuvvetleri çok yüksek olmasına rağmen karanlık limandaki mayınları göremediler. Mayınlar tespit edilemedi raporu geldikten sonra A, B ve C hatıyla Boğaz'a saldırıya geçtiler. Hedefi İstanbul'du. Ama Mehmetçik onları durdurmayı başardı. Ve geriye dönüşte bombalandıktan sonra karanlık limandan mayınlara çarparak battı. 3 tanesi battı, 4 tanesi de ağır yaralandı. Daha sonra da geriye çekildi. Bütün dünyayı başımıza yıktılar. Kanada'dan, İskoçya'dan, İrlanda'dan, Yeni Zelanda'dan, Avustralya'dan, Hindistan'dan, Bangladeş'ten. Senegal'i Müslümanları da Fransızlar getirdi. Tekrar geldiler 25 Nisan'da. Hedefleri Boğaz'ın geçemedikleri tabyaları arkadan doğru kuşatmak için bu yarımadanın en ucundayız şimdi. 5 tane çıkarma koyu, bak abilerin yanına geldik. En ucundayız ve buradan çıkarma yapar yapmaz Alçıtepe'yi ve Boğaz'ı arkadan doğru kuşatmak istediler. Ama Mehmetçik onları Alçıtepe'nin eteklerinde durdurdu ve 32 saat direndi. Kuzeyde de Anzak Koyu, biraz sonra gireceğiz. Ve Arıburnu yarlarından Conkbayırı ve bizim arkadan dostluk desteğimizi kesmek istediler. Ama burada da Yarbay Mustafa Kemal çok kahraman bir askerdi. Ve 57. alayını bölgeye getirdi. Ben size ölmeyi emrediyorum dedi. Onu durdurunca Anzakları elbette Gelibolu'dan ve Anadolu'dan birliklerimiz Alçıtepe'ye geldi. İngilizlerin hayallerine set vurdu. Ve onları kıyıya hapsettik. Ve bu kıyılarda 8,5 ay savaş yaptık onlara. Karadan da geçilmez dedik. Yani bu savaş 8,5 ay içerisinde karşılıklı insan sayısı 500 bin ve burada siperlerde savaş yapan Mehmetçik kolu da kopsa, bacağı da kopsa düşmana Çanakkale Boğazı'nı teslim etmedi. Böyle bir savaş. Ve dünyanın hiçbir yerinde yok. Bir metrekare altı bir tane mermi düşmüş, mermi havada çarpışmış köşede. Sol tarafta da kesilen ayakları ve topuk batıdan çivileri göreceksiniz. Şimdi serbestsiniz. Altı da müze, üstte müze. Hadi bakalım. Teşvik ediyor. Anzaklı bir anne bunu duyuyor ve Gazi Mustafa Kemal Paşa'ya bir mektup yazıyor. Gözyaşları içerisinde. Siz barbarsınız, yamyamsınız. Bizim evlatlarımızın mezarlarını yıkıyorsunuz diye. Hemen bu mektubu alır ve İçişleri Bakanı Şükrü Kaya'yı yanına çağırır. Gel buraya. Bir resepsiyon düzenle, bütün dünyayı çağır buraya gel. Emredersin paşam der. Bütün dünya o aslı lideri Gazi Mustafa Kemal Paşa'yı görebilmek için Çanakkale'ye gelir. Hepsi geldiler paşam. Ne söylemem istersiniz der. Madem hazırlığın yok, al bunu oku der. İşte bütün dünya liderlerine Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün yazdığı bir mesaj. Bakın aynen okuyorum. Bu memleketin toprakları üzerinde kanlarını döken kahramanlar. Burada dost bir vatanın toprağındasınız. Huzur ve sükun içinde uyuyorsunuz. Sizler Mehmetçiklerle yan yana koyun koyunasınız. Uzak diyarlardan evlatlarını harbe gönderenler. Artık gözyaşlarınızı dindiriniz. Evlatlarınız bizim toprağımızda artık bizim evladımız olmuştur demiş. Yurtta barış, canda barış meselesi yapmış. Bütün dünyayı ayak koymuş. Evet, biz büyük milletiz. Bu dünyayı 622 yıl yönetmişiz.
Bakın Sırbistan'a, bakın Yunanistan'a, bakın Ermenistan'a. Hala kendi dillerini konuşuyorlar. Hala kendi kilisesine ibadet yapıyorlar. Onların kilisesine bir selam ediyoruz. Ve 400 yıl bizim bayrağımızın altında yaşamışlar. Ama Cezayir'e gidin. Fransa'da yaşayan arkadaşlarımız belki bugün gelmiştir, misafirimiz olmuştur. Ve Fransızca konuşuyorlar. Katliam yönetmişler. Hindistan'a gidin, 200 yıl katliam yönetmişler. Hindistan'ın lideri Gandhi ne demiş biliyor musunuz? Türkler İngilizleri yenene kadar İngilizleri tanrı bilirdim. Demek ki tanrı değillermiş. Öyleyse ne utanacak bir atamız var, ne de utanacak bir tarihimiz var. Atamıza, tarihimize, bayrağımıza, kardeşimize dört elle sarılacağız. Çok kahraman bir gençlik getireceğiz. İşte bu gençlikle bu bayrağı çok yükseklere taşıyacağız. Bütün dünyayı hayran bırakacağız. Yurtta barış, cihanda barış diyeceğiz. Teşekkürler efendim. Dualarımızı yaparız, çocuklarımıza destanımızı okuruz. Ve 3,5 metre yüksekliğinde 40 metre uzunluğunda röle kapatma. Milli mücadeleyi anlatıyor. Topçu askerlerimiz, cephane taşıyan askerlerimiz, sancak taşıyan askerlerimiz, bayrak taşıyan askerlerimiz. Başta Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk, Seyit Onbaşı, arkasından Nene Hatunlar, Şerife Bacılar, Safiye Hüseyin Elbiler. Kadınlarımızla çok muhteşem bir savaş kazanmışız. Kadın kazanamazsınız arkadaşlar. O yüzden kız çocuklarınıza çok iyi dikkat edin. Onları çok iyi büyütün ve kahraman bir gençlik gösterelim. Bunu tekrar başaralım. Şimdi o kahramanların huzurundasınız. Şimdi arkaya bakıyoruz. Hemen molayı vermeden önce burayı da anlatalım. Kıymetli misafirlerimiz şöyle bakın. Karşıda 4 bacaklı sistemle 41 metre 70 santim anıt var. Niçin buraya yapılmış? Bütün dünya ticaret gemileri geçerken buradan Mehmetçik 2000'den bordolandı ve selamlandı diyor. Yani bütün dünya okuyan, araştıran ve sorgulayan bir gençlik getirmiş. Avrupa bizim ne kadar kahraman olduğumuzu biliyor. Bildiği için de dünya ticaret gemileri buradan geçerken Mehmetçiğe saygı duyuyor. Ben Çanakkale Boğazı'nı geçtim demiyor. Mehmetçiği 2000'den bordolandı ve selamladım diyor. Başka ne anlatıyor? Dört bir taraftan gelen Mehmetçik sırt sırta omuz omuza savaş yapmış. Bütün dünyadaki yerine gelmiş. Ama Çanakkale'de Türkiye Cumhuriyeti'nin temelini atmış. Sağlam temeller üzerine kurulan Türkiye Cumhuriyeti'nin bayrağı asla gönderilen aşağı inmeyecek ve ezan sesi de asla kesilmeyecek. Bunu bütün dünya sonsuza kadar söyleyebilecek. Evet kıymetli misafirlerimiz. Şimdi camiyi gördünüz mü? Şehitler Abidesi Camisi. Ve arkada bir de şadırvan var. Ve 7 dakika abdest alma molası.
Siper hattına doğru ilerlerken cepheye iki taş şeridi takip ettik. İflah
Ne yaparsam yapayım, hep yapıyorum ya.
Kumandanım, bakın bakın. Sol tarafa bakın. Şu çıkıntının altına doğru. Yeni bir makineli tüfek yuvası mı o? Vay namussuzlar. Yine mi? Sende de ne göz var be Aksaraylı.
Herkes iyi mi? Herkes iyi mi? Aksaraylı! Aksaraylı! Git komutana haber ver!
Taarruz başlayınca birinci müdür.
Allah bizi utandırmasın. Düşman bir şey yapamaz. Evlatlarım, korkmayın. Allah bizimledir. Mermi şeritlerini getir. Kontrol ettin mi?
Ettim komutanım. Nefes aldırma komutanım. Kafalarını çıkaramasınlar.
Makineyi soğut. Teyyare, teyyare, sakin ol.
Ama buradaki kahraman Çanakkale'ye geçitler yapar. Daha sonra da 85.743 tane ağır yaralı asker. Onları da İstanbul'a tedavi ederiz. Yani buradaki Sahra Hastanesi'nde ağır yaralıları tedavi etmek mümkün değil. Burası son mektup için yapılmış bir taş bina. O zamanlar böyle taş bina yok. Film için. Ve film yapımcıları bize hediye ettiler.
How can you throw a firing line with old troops?
Alan başkanımız da onun şehir hastanesi müzesi yaptı.
Eddie, you can handle me. Send ammunition requested.
Yani İstanbul'a gönderdiğimiz ağır hastaları nasıl tedavi etmişiz onu da göreceğiz.
Men tired out now, but we'll do their best.
Ama burada tedavisi mümkün olan hastaları tedavi etmişiz Sahra Hastanesi'nde.
Can I tell them the British should be up by morning to relieve pressure?
Yani burada onları tedavi etmişiz, cepheye yollamışız. Ne yapmışız? Taburcu etmişiz. Taburcu etmek ne demek? Taburuna gitmek yine savaşmak demek. Ama çok ağır yaralı hastaları tedavi etmek mümkün değil.
Düşman sağımızdan toprak kazarak ilerlemek istiyor.
Hemen ağacın altına bir gölgeye bırakmışız.
İki defa bomba attı siperlerimize, yetiştiremedi.
Ve son duasını okuyan bir imam, birkaç dakika içinde gözlerini kapatan bir kahraman.
Mani olmak için ara sıra o tarafa el bombası at.
Elbette son sözü vatan sağ olsun demiş. Ona morfin bile vuramamışız.
Düşmana göz attırın.
Acısını bile dindirememişiz. Elbisesiyle birlikte toprağa vermişiz.
Bulunduğumuz alanı hedef alıyor.
Bütün şehitlerimiz böyle. Onların üstündeki elbise, asker elbise, kefenler efendim.
İleride üçüncü taburla aramızda.
Ve bir karış toprağın altında.
Yüzbaşım, bu topçu nerededir?
Nereye kazarsanız kazın ya bir rütbe, ya bir düğme, ya da bir mühür çıkıyor.
Yerini güzelce tarif ederseniz bizim topçulara ateş ettirir.
Ya da bir kemik çıkıyor. Yani onlara Bedir'in aslanları diyoruz. Şimdi bu iki tane hastaneyi de birlikte gezeceğiz.
Hazırsa 3 numaralı lağımı derhal patlatsın.
Gelin bakalım. Hastanesi böyle bir taş bina yok. Bunu unutun. Bu taş bina burada değil. Film için yapılmış. Ve o da şehir hastanesi. Buraya gelen hasta, burada karşıda barakalardan ameliyathane var. Ve yemekhaneleri var ve çadırları var.
Zonguldaklı fitili ateşle.
Ve buradaki hasta eğer çok ağır yaralıysa ve tedavi edilmeyecek durumdaysa sadece bir gölgeye feryat ederek şehit düşüyor. Ve son duasını okuyan bir imam ve birkaç dakika içinde gözlerini kapatan bir kahraman. Birkaç toprağın. Onlar cehennemi yaşamışlar. Bize de cennet bir cennet bir vatan vermiş. Şimdi onların huzurundayız. Şimdi hem Sahra Hastanesi'ni hem de şehir hastanesini birlikte gezeceğiz. Beni takip edin.
Hadi aslanlarım. Hadi.
Yani hemen uçak sesini, teyyare sesini duyar duymaz hemen makinenin tüfeğin başına geçiyor kahraman. Ve yaralı askerlerini, arkadaşlarını koruyabilmek için. Kıymetli misafirlerimiz, bir Anadolu annesi evladını 9 ay karnına taşıyor. Kuru kavurma ve haftada bir de kavurma yemişler ve sütünlerine varıncaya kadar hepsini temin etmişiz. Yani aç asker savaşamaz. Annelerimiz çok kahramanmış. Tebrikler anneler. Teşekkürler kadınlarımıza. Elbette kadınlarımız çok kahraman. Buyurun.